Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, ülkenin doğusundaki Sibirya bölgesinde yüz binlerce hektar alanı etkilemeye devam eden orman yangınlarına ilişkin yetkililerle video konferans yöntemiyle toplantı yaptı. Yangınların verdiği zarara ilişkin değerlendirmelerin hızlıca yapılması gerektiğini vurgulayan Putin, konutları ve sosyal açıdan önemli tesisleri restore etmek için ilgili planların hızlıca onaylanması gerekmektedir, diye konuştu. Bir ayda yağması beklenen yağmur birkaç saatte yağabiliyor. Ülkede son dönemde artan doğa felaketlerine dikkati çeken Putin, şunları belirtti. Rusya'nın bazı bölgelerindeki doğa felaketleri eşi benzeri görülmemiş boyutta. Güneyde bir ayda yağması beklenen toplam yağmur birkaç saat içerisinde yağabiliyor. Doğuda ise kuraklık, kuvvetli ve ani rüzgarlar arttı. Gelecek için iklim konusuyla sistematik bir şekilde mücadele edilmesi gerekiyor. Rusya'nın Sibirya bölgesinde Temmuz'da başlayan yangınlarda bugüne kadar yaklaşık üç milyon hektar ormanlık alan küle dönmüş, yetkililer bölgede acil durum ilan etmişti. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.